Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere arkadaşlar tam tamına şurada yüz elli tane MyClub var arkadaşlar. Bu ne demek? E, tam tamına şu şekilde bin beş yüz MyClub'ımız olmuş demektir arkadaşlar. Şöyle hemen sözleşmeler kısmından paketler kısmına gelelim. Ve de e, Fransa kutusunu arkadaşlar hemen alalım. Bir saniye şurası bir yüklensin. Evet arkadaşlar, burası yüklendi. Şöyle bin beş yüz MyClub'a Fransa paketini, bir saniye Fransa değil mi? Evet, Fransa paketini satın aldım. Evet arkadaşlar, tam tamına bin beş yüz bin beş yüz MyClub'a. Ve de şunların hepsini bana verdi arkadaşlar. Bir dahaki hedefim arkadaşlar oradaki e, İngiltere paketi, haberiniz olsun. İleride İngiltere paketini alacağım. Şöyle arkadaşlar e, şuradan alınma sırası ve bitti diyelim. Şurada yüz beş Griezmann'ımız arkadaşlar seviye antrenmanından şu şekilde maxlayalım hızlı. Ve maxlandı arkadaşlar. Şöyle e, Griezmann burada. Şöyle değiştirelim. Ve kolektif gücümüz bakalım ne kadar fazla artacak. Bir saniye. Pardon arkadaşlar. Şöyle oyuncu ilerlemesi. Aa, yanlış tıkladım. Oyuncu ilerlemesi, eylem, otomatik dağıt. Şöyle arkadaşlar yüz beş Griezmann'ımız hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde üç bin yüz yirmi altı kolektif gücümüz oldu. Şuradan arkadaşlar menajer değiştir kısmından tabii ki de Fransa'nın uzun topla kontradan hemen şuradan e, takım oyun tarzını uzun topla şey yaptım ve seksen sekiz oldu. Evet arkadaşlar, kadrom bu şekilde oldu gördüğünüz üzere. Şöyle arkadaşlar maçlar kısmından şu aşağıdakinden Şuradan orta seviyede arkadaşlar bu şekilde bir maç atalım. Bu arada arkadaşlar ben e, burada hiç yüzlük var mı mesela, nasıl desem, şu seksen dört mesela ne bu? Tchouaméni. E, burada da seksen dört ne var? Dem, Dembele var. Burada hiç yüzlük var mı veya şu mesela yüzlük oluyor mu? Camavinga. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü arkadaşlar şuraya koymam gerekiyor. Bak bu arada arkadaşlar ee, şey şunlar şöyle sarı böyle parlamış şekilde gözüküyor. Çok güzel. Şöyle bir daha açık geri yapayım. Bakın çok güzel gözüküyor. Şöyle arkadaşlar evet e, şuradan bir maça girelim. Arkadaşlar Griezmann'ı çok merak ediyorum. üç bin yüz yirmi altı yeni kolektif gücüm. Çok güzel oldu arkadaşlar. O hepinizin beklediği o videoydu işte. Bu arada düzeni nasıl yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. yüz beş Griezmann'ım var. Çok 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 güzel. Kadromun değeri bence bayağı bir arttı. Şöyle arkadaşlar bir saniye. Sesler kısmından stadyumu kısmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü nasıl desem e, sesimi bastırıyor gibi hissettim. Evet Griezmann. Bir saniye. Şöyle bir Griezmann'a verelim. Evet Griezmann. Gel bakayım şöyle. Şöyle bir Griezmann'ın şutuna bakın. Çok güzel şuttu. yüz. Bu arada arkadaşlar beceri antrenmanlarını basmadık. E, maçtan sonra basarız. Şöyle e, duran top e, pardon dur dur şuradan rastgele bir tane kullanan oyuncu Griezmann'ın ayağı seksen altı. Bu ne demek? Evet arkadaşlar. Bir devir sona eriyor. Messi artık sen değilsin. Frikikçimiz. Bir devir sona eriyor ve Griezmann artık. Şöyle Neymar'ın şutu gol değil. Arkadaşlar full Griezmann'la şut deneyeceğim. Full. Griezmann aşırı güzel. Hayır Messi. Ben bunu ayarlardan düzeltirim. Ee, şey e, kullanan oyuncuyu diye. Griezmann. Griezmann. Ronaldo. Ronaldo bitir oradan Ronaldo. Olmadı Ronaldo. Arkadaşlar aşırı güzel oldu. Yani paketi videoda almam. Ee, kaç haftadır biriktiriyorum. Şöyle Messi ile çıkalım. Griezmann onun yanındakinin yanındaki. Şöyle Griezmann'ın da topu çekelim. Şöyle de bir şut. Olmadı ama sıkıntı yok arkadaşlar. yüz beş Griezmann kolektif gücümüz. Bir hayırlı olsunuzu alırım.
Aşırı güzel oldu arkadaşlar. Yeni teknik direktör. Hem e, nasıl desem mavi yükseltmeli yeni bir teknik direktörümüz var. Bu ne demek? Kadronun değeri gittikçe arttı. Çok güzel. Şöyle pasımız Leo Messi'ye. Messi'den şöyle bir depar. Şöyle geçmedi pasımız. Şöyle tutalım. Olmadı. Ben Griezmann'la şut denemek istiyorum bir tane. Bu arada iç, e, özelliklerine bakmadık. Bakarız maçtan sonra. Şöyle bir Griezmann'a Ronaldo sen bir pas atsana. Çok güzeldi o. Bir saniye bir gol sevincinde yapsın. Kartın şu sol taraftaki e, gözükme şekline bakar mısınız ya? Çok güzel gözüküyor arkadaşlar kart. Bence aşırı güzel oldu bu Griezmann'ı. Bu arada gol de hiç fena değildi oradaki düzeltmesiyle vuruşu. Bence arkadaşlar çok güzel oldu. Bence tavsiye ederim, alın bu Griezmann paketindeki. Yani Griezmann Fransa paketini alın. Sonra yeterse Messi paketini alırsınız biriktirip. Tabii önceki günlerde daha esasen paket ilk geldiği zaman da Griezmann'ı biriktirip sonra Messi'yi biriktirseniz oluyordu. Şu anda yüksek ihtimal evet yetmiyor arkadaşlar. Böyle bir nasıl desem beş yüz My Club'la falan kaçırıyorsunuz. Yani şu anda mesela e, otuz sekiz gün kala almak isteseniz beş yüz My Club'la kaçırıyorsunuz. Tabii bir etkinlik falan gelmezse. Ben bu arada arkadaşlar bir sonraki hedefim e, Fransa'yı e, Fransa demişim pardon arkadaşlar. İngiltere'yi almak. Şuradan hakem ekran değiştire gelsin. Orada ayağı en güçlüyle yüksek ihtimal Costacurta. Onunla bir şut çekeceğim. Duran top doksan iki V T. Griezmann'ın ayağı burada seksen. Şöyle arkadaşlar doksan iki V T ile şöyle bir olmadı ya. Biraz daha yukarı kaldırmam gerekiyor. Hadi şuradan bir topu yakaladık. Buradan yakalayalım. Takım çok geri geldi. Şöyle Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne pas. Evet, Griezmann'dan bir koşu. Evet, çok güzel. Şu kartın yani görünüşü bile yeter ya. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Yani e, aldığım en iyi kartlar, yani aldığım şu an benim kadromdaki en yüksek kart arkadaşlar Griezmann yüz beş. Sonra yüz dört Messi. yüz üç hiç yok. Bildiğim kadarıyla evet hiç yok. Şöyle bir şuradan Neymar'la topu yakaladık. Şöyle bir vuracakmış gibi. Şöyle bir Leo Messi. Leo Messi o aradan. Olmadı. Stoper ayağını kaldırmasa belki gol atabilirdik. Ama sorun değil arkadaşlar. Şöyle Costacurta ile pas Van Dijk. Van Dijk Kevin De Bruyne. De Bruyne Neymar. Neymar yetişir misin? Yetişmedi. Griezmann pası Hernandez'e. Hernandez'in pası Ronaldo. Ronaldo olmadı. Pası geçmedi arkadaşlar. Şöyle Ronaldo'nun pasını hemen Griez-, Griezmann'a. Griezmann'la şöyle bir şut. Oluyordu. Az kala oluyordu. iki sıfır öndeyiz zaten. Ee, bir de arkadaşlar Griezmann'a e, şey basalım. Birazdan e, yaparız onu zaten. Oyuncu becerisi basalım. Maçtan sonra. Şöyle topu kaptık. Şuradan bir depar. E, şuradan şöyle Gri-, Griezmann'a. Ama Griezmann o topu yakalaman lazım. Ben arkadaşlar neye güvenerekten Griezmann paketini aldım biliyor musunuz? Zaten Konami yani e-futbol bir dahaki sefere yüksek ihtimal bir daha bir Messi paketi getirir. Yani faul değil mi? O zaman bu da değil. Yani bir daha Messi paketi getireceğini düşünerekten Griezmann paketini tercih ettim. Şöyle Griezmann'ın kontrol. Şöyle Ronaldo offside. Offside. Ha, o kaymamayla hakem düşünüyordu demek ki. Bayağı sert dalmışım ama arkadaşlar o Griezmann'a yaptıkları yani o faul değilse o da faul değildir diye düşüncesiyle kaydım. Sarı kart yedik ama sorun yok. Zaten kırmızı kart yemedi Van Dijk.
Şöyle Mbappe, Ronaldo, Griezmann'ın atmasını hep istiyorum. Çünkü çok güzel kart. Şöyle arkadaşlar hemen ee, topu yakalamaya çalışalım. E, Griezmann bence kartı çok güzel bir kart arkadaşlar. Almanızı tabii ki de tavsiye ediyorum. Oo, bu arada taç oldu. Griezmann'la bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi topu kullanan kim? Tino Hernandez. Tacı kullananı seç. Buradan arkadaşlar Griezmann'ı seçtim. Şimdi arkadaşlar e, plan şu. Atıyoruz. Atıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bir kere yapmıştım arkadaşlar. Direktman yolladıktan sonra bir daha pas atmıştım. Ve çok güzel bir şey olmuştu. Direktman şut çekip böyle Haaland'la aşırı güzel bir gol atmıştım. Onu deneyecektim ama olmadı. Şöyle tek atabileceğin yer şu veya kaleci. Ama orta da açabilirdi. Doğru. Viete Tino Hernandez, Tino Hernandez, Griezmann. Griezmann yakalayabilirdi o topu ama olmadı. Bu arada arkadaşlar ben düzen değiştireceğim. Bence bu kötü. Diziliş değiştireceğim. Bence bu kötü. Kontrolü kes. Ben geçemedim. Ama bir beceri antrenmanlarını da basalım. Bakalım neler gelecek Griezmann'a. Şöyle topu da alıp kap, ka, kaptık ama topu. Şöyle Griezmann tekrardan bir topu alabilir miydi orada? Olmadı ama Vieti aldı. Ronaldo ile şöyle bir şut. Olmadı. Bu arada arkadaşlar İngiltere paketindeki düzen değiştirmemin nasıl e, sebebi şu andaki düzenim bence e, dizilişim bence çok güzel. Ama arkadaşlar nasıl desem e, İngiltere paketinde e, yüz bir e, nasıl desem size neydi ya yüz iki e, Bellingham ve de e, yüz bir Foden geleceği için bu ne demek arkadaşlar? E, mesela ben e, şeyi koyacak nasıl desem Bellingham'ı O O S'ye yani ofensif orta sahaya koymam gerekiyor. Ama benim ofensif orta sahamda yüz iki Kevin De Bruyne var. Ama ben istiyorum ki Kevin De Bruyne ile şey yan yana dursun. E, Bellingham. Bu ne demek, o ikisini yan yana alacağım. E, Forvet'ten yani bir kişi eksilecek. Oradaki dörtlü beşli miydi? E, beşliydi veya dörtlüydü hatırlamıyorum. Griezmann, Messi, Ronaldo, Neymar. Dörtlü herhalde. Dörtlü forvetten bir kişi eksilecek. Sonra sağ sol kanat yapacağım. Sol kanatı Griezmann'ı, sağ kanatı Messi'yi. Sonra da orta e, nasıl desem size e, yani forveti de tabii ki de arkadaşlar şey yapacağım.
Ronaldo. Böyle güzel bir takım kurmayı düşünüyorum. Şu Tino Hernandez'le üst direk. Üst direk. Kötü oldu üst direk. Bu arada arkadaşlar gerçek oynayışımla oynamıyorum. Yani böyle nasıl desem maçı rahat rahat oynuyorum. Çünkü zaten e, orta seviye bir maçı ve de şey maçı yani Griezmann'a öylesine bir denemelik maç. Griezmann paketini aldığım için. Şöyle evet maç da bitti arkadaşlar. Şöyle hemen e, hıp hızlısından şöyle ileriye tıklayalım. Şuradan ileri, ileri. Pardon arkadaşlar, Mbappe de varmış, yani beşli forvet. Size anlatacağım. Şuradan birisi buraya gelecek. Tabi Bellingham'ı aldığım zaman. Şu an değil arkadaşlar. Şu an bence güzel. Ama İngiltere paketini aldığım zaman mecbur. Şöyle bir basalım, ne çıkacak? Top kesme. Çok güzel. Yokmuş. Uzun taç. Bu da yokmuş. Tek mi atacağız hepsine? Makas çalımı. Herhalde hepsine tek, tek atıyoruz. Bu da çok güzel. Bilek hareketi. Buna da tek atarsak çok şanslıyız ya. Yok. Buna tek atamadık arkadaşlar. Şöyle birkaç kez daha basalım. Çift vuruş. Bu da varmış. Mücadele, mücadele ruhu. Oyuncuları baskı altında e, yorgunken ve ters bir durum karşısında daha iyi oynamasını sağlar. Bu da yokmuş. Kaldı on üç tane. Bence arkadaşlar bu on üçü de İngiltere paketine kalsın. E, Foden ve Bellingham için. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Bence kadrom çok güzel oldu. E, Fransa paketini yap, e, almakla bence çok iyi e, bir şey yaptım arkadaşlar Fransa paketini almakla. E, e, son kolektif gücümüz, yani yeni kolektif gücümüz üç bin yüz yirmi altı arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.